Ülkelerin ekonomik sorunlarının temelinde istihdama yönelik unsurlar yer almaktadır. Özellikle gençlerin istihdam edilebilirliğinin artmasıyla doğrudan ekonomik refaha olumlu yönde katkı sağlanmakta, olumsuz toplumsal ve sosyolojik sorunların da önüne geçilmektedir. Ülkemizde özellikle son yıllarda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurulu mesleki eğitime odaklanmakta ve sektörlerin ihtiyaç duydukları nitelikteki iş gücüne ulaşmalarına katkı sağlayacak stratejiler oluşturmaktadır. Bir bölgesel kalkınma üniversitesi olan Düzce Üniversitesi, ihtisas alanları olan sağlık ve çevre alanlarında kendi markaları ve kendi ürünleriyle bir üretim üssü haline gelmiş, istihdama katkı sağlayan işbirlikleri de geliştirerek iki bin yirmi bir yılı Times Higher Education Uluslararası Üniversiteler sıralamasında sanayi geliri kategorisinde dünyada doksan, ülkemiz devlet üniversiteleri arasında mühendislik alanında da birinci sırada yer almıştır. Bölge sanayi ile eğitim, danışmanlık, test, analiz ve proje işbirlikleri yürüten Düzce Üniversitesi, iş dünyasının özellikle hedefe yönelik olarak yetişen, mezun olduğunda doğrudan istihdam edilebilecek bilgi ve deneyime sahip, kurum kültürünü kolayca benimseyebilecek ve akademik eğitim sürecinde firma için gerekli bilgi ile donatılmış gençlere ihtiyaç duyduğunu tespit etmiştir. Bu kapsamda öğrencilerin daha öğrencilik aşamasında iş dünyasının beklentilerine göre yoğrulması, kendilerini istihdam edebilecek firmalar için öğrencilik süresince hedefe yönelik olarak hazır hale gelmeleri ve doğrudan hedef firmalar ile birebir eşleşmeleri önemli bir strateji olarak ortaya çıkmıştır. Ülkemizde çeşitli sektörlerde yer alan iş gücü ihtiyacının, gençlerimizin gelecek kaygılarının ve devletimizin istihdam politikalarına katkı sağlanması gerekliliğinin bilincinde olarak Düzce Üniversitesi, İstihdam Meleği adını verdiği güdümlü istihdam projesini uygulamaya geçirmektedir. İstihdam Meleği projesi ile öğrenciler birebir olarak alanlarına yönelik bir firma ile eşleştirilmekte, eğitim öğretim müfredatları ilgili firmalar tarafından belirlenmekte, firmalar tarafından hangi derslerin firmada veya fabrikada firma profesyonelleri tarafından verileceği, öğrencilerin iş yeri eğitimi ve staj gibi uygulamalı eğitimleri eşleşilen firmada gerçekleşmekte, öğrencilere firmadan birebir mentor profesyonel atanmakta, firmalar tarafından öğrencilerimize kazandırılması gereken özellikleri içeren yeterlilik karnesi oluşturulmakta, öğrencilerin mezuniyetleriyle birlikte diplomalarına ek olarak İstihdam Meleği Projesi kapsamında firmada sağladığı kazanımlara yönelik bir diploma eki verilmekte, öğrencilerin mezuniyetleri sonrasında istihdamı ile firmalar KOSGEB istihdam desteklerinden faydalanabilmektedir.
Böylece İstihdam Meleği Projesi ile mesleki eğitime yalnızca iş başında eğitim ve iş yerinde öğrenme kapsamında değil, birebir eşleşme bakış açısıyla bütüncül yaklaşan yeni ve farklı bir model hayata geçiriyoruz. İstihdam Meleği projemizin özellikle firmalarla öğrencileri birebir eşleştiren yapısıyla ülkemizin istihdam kapasitesinin artırılması ve mesleki eğitimin gelişmesi kapsamında önemli bir stratejik yenilik olarak değer katabilmesi dileğiyle.